Videoya geçmeden önce videoyu izledikten sonra beğendiysen beğenmeyi, beğenmediysen beğenmemeyi unutma. İyi seyirler. Bakalım hangisine? O hepsine mi klip çıkmış? Yok, hayır. Ama e, üçünde klip var. O zaman klipsizden başlayalım. Keçi parçasından. Oğlum altyazı koymuş mu?
Hako, e,
Yok, altyazısı yok.
yey. İki sene önce evde davlumbaz, şimdi hatun diyor hadi Hako bana. Her zaman birdeyim, size vermem şans. Lokasyon Türkiye ama sigara Fars. Rolex'i verdim yeni sipariş. Hatunum Türk değil ki Spanish. Bugün İstanbul
Oo, güzel.
yarın Paris. Rahat ol bebeğim, yapma panik. Yatırımı koydum artık yatıyorum. Ego değil üstteyim, üstten bakıyorum. Sizin flex yaptığınız paraları yeğenime harçlık diye atıyorum. Sizin
Oba, oba. Ne diyorsun ya? <laughs> Yavaş.
çevreniz it köpekle doluşur. Aslan aslanlarla boğuşur. Maalesef Rusçayı bilmiyorum ama neyse ki para her dili konuşur.
Money talks abi, money talks.
Onlar bana kurulur, ben onları tanımam. Bizde çözüm pa pa pa. Adım yoksa namım var. Onlar bana kurulur,
<laughs> Diyor ki God diyor kısacası beyler yani.
ben onları tanımam. Bizde çözüm pa pa pa. Adım yoksa namım var. Düşme lüksüm yok, gördüm en dibi, hem güzel hem zor. İstanbul gibi benim okulum yok, veremedim hiç C V. Bunu düşünürken magazin çekiyordu beni. Tamam
Diyor ki diplomam yok yani. O yüzden C V'me koyulacak bir şey de yok diyor yani. Bu arada eee, şu anki dinlediğimiz Blok üçün Virtüöz E P'si eee, maalesef ki ne maalesef şey olmuş olabilir, telif yemiş olabilir. O yüzden kusuruma bakmayın bazı yerler kesikse. Bu videoyu full dinle, dinlemek için gi-, girenler için diyorum YouTube'dan. O yüzden alttan veya bir yerden işte benim Kick'i bulursunuz YouTube'da. Oradan gelip full halini benimle beraber dinleyebilirsiniz veya yayın geçmişini izleyebilirsiniz. Bu diğer şarkılar için de geçerli, gelecekteki şarkılar için.
dostum sen ağasın paşasın. Seviyorsan hiç vallahi yarasın. O yılan bana dokunmasın da isterse iki bin yıl yaşasın. Eyvah eyvah günah gecesi, bu da kafayı taktı bana illa varmış bu gece siftah. Kırmam hevesi ama bir daha görüşür müyüz işte o bana kalmış. Gencim güzelim acımam üzerim. Boya posa bakarım sonra bir süzerim. Hmm. <laughs> Vallahi severim.
Vallahi severim.
Kaç kere dedim ben sizden biriyim.
<laughs>
Bu bize düşmez ama ben yine deneyeyim. Bebek bir şekil hallederim. Yakışıklı değilim ama sempatiyim diye. Onlar bana kurulur, ben onları tanımam.
Okey, okey.
Bizde çözüm pa pa pa. Adım yoksa namım var.
Okey, okey, okey. Güzeldi, güzeldi. Keçi güzel bir giriş yaptı yani. E P'ye güzel bir giriş yaptık Keçi'yle. Devam abi. Git'e bakalım. Az önce açtım Git'i bu arada. <laughs> Yanlış anlamayın yani, dinlemedim. Video klibi olduğu için video klibine bakacağız. Alt yazıları açıyorum. Umarım lirikler yazılmıştır bir yere. Lütfen.
Git, git peşimi bırak. Senin aşkın
Tamam. A- Aks şarkısı geldi beyler.
bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam.
Aga ağır girdi, ağır girdi.
Git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap.
Allah bizi so vallahi bizi tribe sokacak ya bu Blok üç. Harbici diyorum ha.
Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam.
Vazgeçen adam.
O kadar insan varken lan bana ne diye geldin de karıştırdın kafamı yine. Geceleri düşünürdüm kuşkulanırdı. Hevesi kaçar da benden gider mi diye.
Aga be, overthinking.
Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Artık yoruldu bu beden vicdansız seni. Kafamın içinde neden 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 bıraktın beni?
Foo, bana bir goosebumps yaşattı burası.
Neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Neden bıraktın beni? Neden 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 bıraktın? Git, git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap.
Ya aga yapma be reis.
Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam.
Lan. Hah.
Git peşimi bırak. Senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap. Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa ona de benim için kendinden vazgeçen adam.
Eyvallah eyvallah kral. Oo. Bakış açısı güzel.
Ananı sikeyim, güzel yapmış. Harbi güzel yapmış. Helal olsun. Bakalım sıradaki hangisi? Ne yapıyorsun mesela? Geliyor ya. Ondan sonra da Hako diyor, Hako diyorlar amına koyayım. Yani bu bakalım. Of, geliyor geliyor geliyor. Yarra yedik. Bu parçada da yarra yedik.
Ne yapıyorsun mesela? Ah mesela kiminlesin ki şu an? Sen
Bir an şey diyecek <laughs> zannettim. Kiminle sikişiyorsun şu an diyecek zannettim <laughs> amına koyayım.
bana bela gibi bir şeysin ama hoş da bir hava var, çok güzelsin ama sana inanamam. Ne yapıyorsun mesela? Ah mesela kiminlesin ki şu an? Sen bana bela gibi bir şeysin ama hoş da bir hava var, çok güzelsin ama sana inanamam. Ne yapıyorsun mesela?
Geliyor, bundan sonra artık verse gelmesi lazım. Minik bir aradan sonra. Aa bak bu klipte arkadan geçenler falan böyle güzel olmuş.
Yaşayamadıklarımız içimde hapsolmuş bebeğim. Seninle konuşamadıklarımız daha çok şey var da kader diyelim. Diyorduk konuşmasak da biz anlaşırız, ahirette mi hesaplaşırız of. Ama şimdi denk gelirsek selamlaşırız. Seni nereden gördüm, nereden sevdim, nereden tanıdım ben? Bu
Keşke tanımaz olaydım diyor kısacası.
nereden çıktı, tutulduk işte bak durup dururken. Seni nereden gördüm, nereden sevdim, nereden tanıdım ben?
Geliyor nakarat.
Bu nereden çıktı, tutulduk işte bak durup dururken. Ne yapıyorsun mesela?
Ritim kaçmıyor yani, bunu hatırlatıyor bize.
Ah mesela kiminlesin ki şu an? Ama sana inanamam. Ne yapıyorsun mesela? Ah var çok Ama sana inanamam.
Okey, kadın vokali kullanması çok güzel olmuş çıkışta. Abi bak kimlesin ki şu an bana çok şey geliyor ya. Kimle sikişiyorsun şu an geliyor bana ya. Baksana öyle duyulmuyor mu beyler ya? Burada değil de ilk Blok üç okuduğunda öyleydi ya. Oo, geçişe bak. Hepsi planlanmış. Buradan da az önceki dinlediğimiz şarkıya geçiyoruz. Aslında biz şarkıları yanlış dinliyoruz ve kliplerde bunu bize anlatıyor <laughs> amına koyayım. Buradan da o barda az önceki dinlediğimiz şarkıya geçiyor. Ve ananı sikeyim geçişi çok güzel yapmışlar. <laughs> Oy, tam klibin başlangıcıyla diğer şarkının başlangıcıyla bunun sonu çok güzel olmuş. Harbi harbi güzel yapmışlar. Dur lan, ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor lan? Bakalım Hago diyorlar. Bir de ondan önce ben bir Spotify'dan bir sıralamaya bakayım ya. Biz sıralamayı çok yanlış dinledik E P'nin ama olsun. Az önce e, gördüğümüz detayı bu yakalamam çok güzel olmuş. Aynen bak ne yapıyorsun mesela aslında ilk parçaymış. Sonra Git'e geçiyor, ondan sonra Hako diyorlar. Aslında bu üçüncü şarkıymış E P'deki. Geçi de dördüncü parça. Yani ilk başta bize böyle depresyon veriyorlar abi. Köklüyor bize sad edit, sad moment falan filan. Ardından diyor ki Hako diyorlar. Ardından Goat keçi yani. Aa, oba oba geldi geldi. Geldi. Vegan geldi. Manitalarda. Abi daha deminki şarkıda Rus dilini bilmem falan da yanındakiler de Rus manita gibime geliyor ya bir tık. Değil mi? Narko what the fuck?
Ben seçmem sarı esmer. Dostum nimet seçilir mi? Darlama
Vallahi iyi dedin. <laughs>
beni, bir nefes ver. Buradan diyor bize geçelim mi?
Oo.
Çok temizdim, kirlenmişimdir. Kesin her yerde mimlenmişimdir. Tüm mekan aynı yere bakıyorsa muhtemelen ben gelmişimdir.
Oba. Baba bak abi adam iyi flex atıyor ya. Sözleri iyi yazıyor ya.
Sallıyorum hepsine rastgele. Ben gezmem sokakta maskeyle. otuz beş almama çok diyenler de baksın kırk beş kaç T L. Siz beni nasıl bitireceksiniz?
Euro'ya bir gönderme var. Galiba şu anda benim bildiğim kadarıyla bir Euro kaç T L? kırk beş falan da en son değil mi? Yani kırk yedi olmuş. Devam.
Ben bile kendimi bitiremiyorum. Sahte olanlara gülmez yüzüm. Ben o tür şeyleri beceremiyorum. Selam tanışalım mı yavrum, bana hako diyorlar. Şans
Abi sahte olanlara yüzüm gülmez falan da yani tanıştığı kadınların hepsi bence sahte davranıyordur ya Blok üçe yani. Ben öyle düşünüyorum.
meleklerim hızlı, artık beni de seviyorlar.
O.
Bu gece sabah yok, vallahi günahlarımız çok. Nefsim dayanamayacak gibi, bunlar benim mi deniyorlar. Selam tanışalım mı yavrum, bana hako diyorlar. Şans meleklerim hızlı, artık beni de seviyorlar. Bu gece sabah yok, vallahi günahlarımız çok. Nefsim dayanamayacak gibi, bunlar benim mi deniyorlar. Görelim neymiş yapabildiğini, şaka sandın ama çok ciddiyiz. Senle yarışıp kendime ayıp etmem, biz aynı ligin topçusu değiliz. Huyum
O oba ne diyor ya baba, ne diyor? Az önce Uzi Uzi de sanki böyle bir söz kullanmıştı. Bayağı iyi denk gelme olmuş bu arada.
bu yaparım, kimseye soramam. Sen kötüsün iyiye yoramam. Biz varken sizi kim ne yapsın? Şu anda mütevazi falan olamam. Ben yolumdayım sen dön. Unutma yerim her zaman en ön. Aramızdaki fark şu, vallahi onlar göt verir ben yön.
<laughs> Oba <laughs> iyi dedi.
Şerefiniz de paranız kadarmış. İti çakalı aslanlar kaparmış. Sen benden çok da nefret etme, fazla nefret hayranlık yaparmış. Selam
Oba. Ha, of abi iyi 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 sokuyor, iyi sokuyor.
tanışalım mı yavrum, bana hako diyorlar. Şans meleklerim hızlı, artık beni de seviyorlar. Bu gece sabah yok, vallahi günahlarımız çok. Nefsim dayanamayacak gibi, bunlar benim mi deniyorlar.
Bu arada güzeldi ya. Bütün şarkıları yani dörtte dört yani çıkardığı E P'deki bütün dört parçayı da ben beğendim. Favorim büyük ihtimalle bu da olabilir ya benim favorim ama Git de olabilir. Git ben hatta Git ya. Yani Git'in havası verdiği şey farklıydı. Burada bir tık daha flex atmış yani son iki parçada Hako diyorlar bir de Keçi'de. Ama güzel. Beğendim. Beğendim. Hako sağlam yazmış, iyi yazmış. Beatler de güzeldi. Yani farklılık da vardı beatlerde. O yüzden güzel. Beğendim. Sıradakine geçelim.